O zaman konuğumuzu davet edelim. Bilinçaltı sembol dili uzmanı Murat Başaran alkışlarla geliyor.
Merhaba.
Merhabalar, nasılsınız hocam?
Çok teşekkür ediyorum. Şahaneyimin iki tık üstündeyim. Mucize ötesiyim bugün.
Oo süper.
Gerçekten öyle. Sizi de gördüğüme çok sevindim. İzm- İzmir'den selamlar size.
Çok teşekkür ederim. Siz de mi İzmir'den?
İzmir'deyim.
Oo şahane.
<laughs> Hatay'dan.
Peki süper. Şimdi hocam biz e, niye bilinçaltını fark edemiyoruz? Bu bilinçaltı dediğimiz şey nerede?
Evet. Bilinçaltı bizim yüzde duygularımızın yüzde doksan beşini oluşturan bir kavram. Yani biz konuşuyoruz, gülüyoruz, ağlıyoruz ama zihinden hareket ediyoruz. Yani bilinçten hareket ediyoruz. Oysa ki bütün yaptığımız davranışların kökü bilinçaltında. Yani biz eğer korku, tik, takıntı yaşıyorsak bunların sebebi bizim anne karnından yedi yaşına kadar olan geçmiş sürede bilinç altında biriktirdiklerimiz.
yedi yaşına kadar mı her şey?
Evet, çok önemli bir yaş. O yaşa kadar eğer sen bir değersizlik kodu yüklediysen bilinçaltına, istersen kaymakam ol, istersen holding, e, C E O'su ol, fark etmiyor, sen yine değersizlik hissini taşıyabiliyorsun. İşte bilinçaltı öyle bir şey ki eğer sen bilinçaltına girmeyi başarabilirsen korkuyu, tiki, takıntıyı, mutsuzluğu, depresyonu, kilo almayı, hatta mide küçültmeyi bile bilinçaltından yapabilirsiniz.
Eyvah. Ne diyorsunuz?
Elbette.
Bu arada hocam bir şeye taktım. Şu nedir ya? Buranızdan geçiyor. Gözlük mü takıyorsunuz siz? Ha, kolye.
Yok. <laughs> Evet, evet.
Tamam.
O bizim...
Niye burada bir görüntü var dedim. Bizim benimkiler kabloyu mu buradan geçirmiş? Önce onu çözeyim kafamda.
Yok, evet, evet, evet.
Tamam, sıkıntı yok. Şimdi biz bilinçaltının farkına varabilir miyiz? Mesela kimisi dedi ki ben hayır diyemiyorum. Kimisi dedi ki olmadık insanlarla dostluk yapıyorum.
Evet.
İşte komşumla sıkıntı yaşıyorum.
Evet.
Kocama şunu söyleyemiyorum.
Evet.
Nasıl keşfedeceğiz ve nasıl değiştireceğiz?
Hepsi. Şimdi siz sorunu söylüyorsunuz. Ben de size diyorum ki bu sorunun ne zaman geldiğini buluyorum. Ve ne şekilde geldiğini buluyorum. Ve geldiği tarihe giderek o sorundan sizi o kodu değiştirerek hemen bunlar beş dakika içerisinde oluyor.
Beş dakika mı?
Evet, çok uzun bir süre değil ve bir bakıyorsunuz hani o uçak korkusu kalmamış, köpek korkusu, kedi korkusu kalmamış. Hatta depresyon bile yıllarca gittiğiniz, tedavi gördüğünüz, yirmi bir gün olumlamalar yaptığınız her ne varsa hepsi bilinçaltından hızlı bir şekilde çözülebiliyor. Bunun için bilinçaltı dilini öğrenmesi gerekiyor insanların. Ben bilinçaltı dili uzmanıyım.
Sizin zaten evet bilinçaltı dili uzmanı.
Evet.
Bu uzmanlığı nasıl alıyorsunuz?
Şimdi bakın, e, bilinçaltının anladığı bir dil var. Bilinçaltı sembollerden anlar, mitolojiden anlar, esmalardan anlar, sayılardan anlar ve resimlerden anlar.
Ha.
Eğer siz bilinçaltına kötü bir manzara resmi koyarsanız ömrü, ömrünüz boyunca o kötülük içerisinde yaşarsınız. Yani iyilik güzel düşün, güzel gör şeklinde. Ama eğer siz bilinçaltında Eğer kendinizi hep devamlı değersiz hissediyor, korku ve tiklere takılı kalıyorsanız yıllar geçse de bunu çözemezsiniz. İşte bilinçaltı dili bu. Aynı İngilizce gibi, Fransızca gibi öğrenilen bir dil yani.
Peki şimdi tabii bana şu, bilmiyorum mantığıma oturuyor mu? Ben kırk yıldır bir şeyden vazgeçmemişim.
Evet.
beş dakikada o bir şey her neyse istemeye istemeye onu yapıyorum ve bunu değiştirmek mümkün diyorsunuz.
Evet. Bunu değiştirmek mümkün ve değiştirdikten sonra hatta neyi çalıştığımızı bile unutacak, unutacaksınız.
Peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi bunu sizin yaptığınız kısmını bilmem.
Evet.
Ama bize kalan kısmını bize biraz anlatın. Kendi kendimize yapabileceğimiz bir şeyler var mı?
Kendi kendinize bir takım e, şeylerimiz var, bizim olumlamalarımız var.
Mesela
Sabahları kalktığımız zaman söyleyeceğimiz cümleler var. Yani frekansımızı yükseltmemiz gerekiyor. Öncelikle ben, siz, ben size sorayım, nasılsınız Zahide Hanım dediğim zaman ne cevap veriyorsunuz bana?
gayet iyiyim, şükürler olsun.
Gayet iyiyim. Yani iyiyimin bir tık üstündesiniz.
Hı.
Hatta belki iki ama şahaneyim, muhteşemim, harikayım. Hatta mucize, hayır hayır öyle bir şey yok.
Ay öyle de nazardan korkarım ya.
Hatta mucize ötesiyim diyebilirsiniz. Bakın sevgili Bülent Hanım, Bülent Ersoy, ben ona nasılsınız dediğim zaman ne cevap verir bana? Fevkaladenin fevkindeyim der, değil mi?
Fevkinde.
Bakın fevkaladenin fevkindeyim. Türkiye'de bilinç altında frekansı en yüksek bize gösteren kişi Bülent Hanım'dır. Çünkü ne iyiyim diyor, ne çok iyiyim diyor, ne harikayım diyor. Yani biz fevkaladenin fevkindeyimle güne başlarsak bizim için bunun tam karşılığı bir tık üstü mucize ötesiyimdir. Yani evet,
Ben size nasıl uyandığımı söyleyeyim. Telefonumda her gün aynı şeyi yazar. Hatta Instagram'da da başta o yazar.
evet,
Her gün sabah programı yaparkenden itibaren saatin çalışına göre ayarlıdır o. Uyan, asla tekrarı yaşanmayacak yepyeni bir gün başlıyor.
evet. İşte
Uyan ve yaşadığın her anın tadını çıkart, şükret, değerini bil.
evet, siz kendi bilinçaltınızı işte böyle kodluyorsunuz.
Ben o yazıyı her gün görerek uyandım yıllardır.
Evet.
Artık kendi kendime söylüyorum.
Peki, peki ben de size başka bir yazı söyleyeyim mi?
Söyleyin.
Öyle bir yazı koyacaksınız ki bütün gününüz bambaşka geçecek.
Nasıl?
Diyeceksiniz ki bugün eğer ben kendim olsaydım kim olurdum? Bakın, evet, evet.
Kendim olsaydım kim olurdum? Yine Zahide Yetiş olurdum zaten kendimim ama.
Siz Zahide Yetiş olurdunuz ama birçok insanın, insanın içindeki potansiyel patlamış değil. Yani potansiyelini patlatması için öncelikle kim olduğunu bulması lazım.
Hmm.
Eğer içinde bir barut varsa, ateşlenmeyi bekliyorsa onun soruda kalması gerekir. Bugün hayatımda hangi değişiklikler olsun ki ben hayallerimin de ötesinde paraya, en güzel ilişkiye, en doğru arkadaşlıklara yol açayım. Bakın soruda kalmanın sırrıdır bu. Eğer soruya cevap verirseniz sadece bir cevabınız olur. Ben Zahide Yetiş'im dersiniz. Ama oysa ki sizin içinizde belki sizin de bilmediğiniz birçok potansiyeller var.
Hmm.
Hatta onları başarıyı daha da yükseltmek, ivmeyi daha yukarıya çıkartmak için o soruyu kendinize sormanız lazım. Eğer bugün ben gerçekten de ben olsaydım kim olurdum? Ben bugün Murat Başaran olarak, yani şu anda eğer karşınızdaysam Ben bu soruyu sorarak bu aşamaya gelmişimdir. Eğer kişi içindeki potansiyeli, başarıyı nasıl yakalayacağını biliyorsa, evet,
Kim olmak istediğimizi belirleyip o kişiye ulaşmak adına kendimize güzel değişimler mi göndermek gerekiyor?
bakın aynı, elbette biraz öyle ama o hayal, o sizin düşündüğünüz kişinin de ötesine geçmek var.
Doğru mu anlıyorum? Daha da, siz daha da.
Daha da ötesine, daha da ötesine. Yani daha da ötelerine geçmek için neler mümkün? Eğer güne frekansınızı yükselt, yüksek bir şekilde başlamak istiyorsanız sorulardan gideceğiz. Bugün bundan daha iyi nasıl olur diyeceğiz mesela.
Peki çocuğumla başım dertte diyelim. Bana cevap da veriyor, istemediğim şeyleri yapıyor, beni sinir ediyor.
Evet. Evet. Evet.
Babasıyla beni bile çekiştiriyor ve ben bir türlü laf söz geçiremiyorum.
Evet. Tamam.
Ben ne demeliyim kendime?
Ee, bunun bana hediyesi nedir diyeceksiniz.
Onun varlığı yeter ama böyle olmasa daha iyi.
Bakın hediye, bakın bir cevap verdiniz. Sadece varlığı yeter dediniz.
Hmm.
Oysa ki bana bu olayın, benim burada görmem gereken nedir? Bana bu yaşatılan olayın, çocuğumun bu davranışının bana hediyesi nedir dediğiniz zaman size birçok kapılar açılacak.
Bana hediyesi baş ağrısı, sinir, lilik hali. Ona çatamadım, kocama çattım hali.
<laughs> Evet.
Değil mi? Başka var mı kızlar?
Evet.
Söyle, öyle oluyor.
Yani, yani kaos oluşturuyorsunuz o zaman.
Aynen öyle.
Peki kaosun size hediyesi nedir? Bakın eğer siz kendinizi bir cevapla kısıtlarsanız sadece baş ağrısı der geçersiniz.
Ben size sordum.
Evet.
Sizin cevabınız nedir?
Ba- bana bu olayların hediyesi nedir diyorum.
Ha, hediyesi nedir?
Aynen mesela benim Zaide Yetiş Hanım'la aynı ekranda olmamın bana hediyesi nedir diyorum şimdi. Bakın cevap vermiyorum. Çünkü milyonlarca seçenek var. Eğer sen seçersen o seçeneklerden bir tanesini seçmiş olursun.
Ama siz iyi bir şeyden bahsettiniz. Şimdi o çocuğun babası olun, size karşı gelsin, sizin sözünüzü dinlemesin.
Ben hep iyiyim.
<laughs> Şimdi bunun hediyesini nereden çıkartacaksınız merak ediyorum.
Bakın ne yapacaksınız? Çocuğunuzun size daha iyi davranmasını mı istiyorsunuz?
Evet.
O zaman onunla ilgili bir takım e, yenilikler yapacaksınız.
Hmm.
Çocuğunuzla daha çok vakit geçireceksiniz. Onun e, sık, onu çocuğunuza soracaksınız. Hatta çocuğunuzun bilinçaltına gireceksiniz. Bakalım diyeceksiniz, senin annenle babanla ilişkin nasıl? Ben daha önce bunun örneklerini çok defa yaptım.
Nasıl?
Çocuğa bir resim çizdireceksiniz. Bir gündüz resmi, bir gece resmi.
Hmm.
Eğer gündüz resmini çizdiği zaman orada bazı semboller var. İşte bilinçaltı olayı burada devreye giriyor. Eğer o sembollerin karşılığı ben annemi çok seviyorum, annem benimle ilgileniyor veya ilgilenmiyor çıkacak. Veyahut da babam beni çok seviyor, benimle yüzde elli veya yüzde yirmi beş ilgileniyor çıkacak.
Hmm.
İşte bilinç altından gideceğiz. Hatta çocuğunuzun bilinçaltını bile değiştirebiliriz.
Nasıl?
beş dakika içerisinde. Evet, çocuğunuza neyi kodlamak istiyorsunuz?
Nasıl?
İçindeki potansiyeli mi çıkartmak istersiniz?
Evet, evet, çok başarılı olsun istiyoruz.
Başarıya, başarıya ulaşmasını mı istersiniz? Her şey bilinçaltında. İşte onun tam çağı, onunla gözlerini kapatacak. Ona diyeceğiz ki bana bir hayvan söyle diyeceğiz. İkinci hayvan ve üçüncü hayvanı söyleyecek. Bakın bu sonuçlardan, bu sembollerden ne çıkartacağız? Onun bilinçaltında aslında kim olduğunu, ne olmak istediğini çıkartacağız.
Hmm. Peki şimdi siz böyle dediniz ya, biz hepimiz bir hayvan tuttuk.
Evet.
Değil mi? Sö- söylemek ister misiniz mesela? Ona göre söyleyebilir miyiz?
Hadi söyleyelim.
Hadi söyleyelim. Vallahi böyle çok daha keyifli olacak bak program.
Evet, evet, evet.
Mustafa, hangi hayvan aklına geldi? Dur önce senden başlayayım.
Kırlangıç mı?
Kırlangıç, evet.
kırk yıl düşünsem aklıma gelmez ya.
Kırlangıç ince hesap yapan, mühen, genelde mühendis, genelde sanatkar olurlar ve çok her şeyi çok milimi milimine hesap ederler.
Romantik adam.
Şimdi bu kişisel özelliği. Oysa ki ben onun ilişki ilişkisini bulabilirim. Bilinç altındaki korkusunu da bulabilirim. Hatta beş dakika içerisinde yok edebilirim. Geçenlerde yine canlı yayında bir arkadaşımıza çalışmıştık.
Oo.
Uyku problemi vardı. Ben günlerce, yıllardır uyuyamıyorum diyordu. Hemen bir yarım saat içerisinde bir sohbetle, bir karşılıklı bilinçaltı çalışmasıyla.
Vallahi o beş dakikayı biz burada görmek istiyoruz daha sonra. <laughs> Böyle kolay kurtulamazsınız değil mi?
Evet,
Peki aslan?
tabii ki. Aslan zaten e, herkes bilir gerçi ama bilinçaltındaki karşılığı lider, yetenekli ve cesur insan demektir. Ama bakın biz bunu bulmak değil önemli olan. Peki ben size desem ki sizin uyku probleminiz bir hayvan olsa hangi hayvan olur dediğim zaman sizin bana işte vereceğiniz cevaptır bilinçaltınızdaki.
Ay kedi geldi aklıma da kedi de mır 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 uyuyor yani.
İşte hayır işte çok aşık oldu, eşinize aşık olduğunuzdan belki de öyledir.
E, bunu kocam izlemesin.
Yani kedin, kedin, kediye olan e, kedi, e, kedinin altında yatan başka sebepler var.
O kadar belli etmek istemiyorum. <laughs>
Bu sadece bir tanesiydi. Belki başka bir şey de söyleyebilirsiniz. Fare diyebilirsiniz, sincap diyebilirsiniz, böcek diyebilirsiniz. Yani bütün bu e, canlılar, bakın ben de hepsini severim.
Yılan diyebilirim. Ben bütün hepsini severim. Hiç de korkmam.
Fakat bilinçaltımızda bizim bu canlıların bir karşılığı var. Doğanın, ayın, güneşin bir karşılığı var. Bulutun bir karşılığı var. Bakın ben size bunları sordum. Suyun bir karşılığı var. Ben size sorsam gözlerinizi kapattığınız zaman daha güzel transa, transa geçersiniz.
Sorun.
Peki şöyle desem, bana bir hayvan söyleyin Zahide Hanım.
Ay en son yılan dediydim, yılan kaldı. Hatta programda tuttuydum, böyle beyaz çok güzel bir yılandı.
Evet, evet. Peki bakın bakalım.
Benimkiler korkmuştu da hatta sonra onlar da tutmuştu.
Bu yılan bakın bakalım nereden su içiyor?
Ha, süt içiyor, su içmiyor.
Süt mü içiyor?
Ha.
Oo, herkesten çok farklı cevaplar veriyorsunuz. Peki bakın etrafında başka bir canlı var mı?
Yemyeşil kocaman bir arazi içinde gidiyor ve...
Peki başka bir hayvan var mı çevresinde?
Ay yok ama bu arada başka bir şey var benim çevremde, Mustafa var. <laughs> Niye? Niye var?
Şimdi işte,
Bana diyor ki süreniz bitti Zahide Hanım.
evet işte böyle gidiyor.
Ne? Daha var değil mi? Niye öyle yapıyorsun o zaman?
Bakın ben size sadece şunu söyleyeyim Zahide Hanım.
Ha.
Şu an büyük bir dönüşüme açmışsınız kendinizi. Evet yani
Bendeki dönüşüm hiç bitmiyor hocam ya.
bitmez. Her gün taptaze.
İyi güzel neredeyse ne varsa hepsini almak üzere kurgulanmış benim beynim.
Aynen öyle. Bu çok güzel işte.
Ya hepimizin öyle olsun.
<laughs> Gerçekten öyle.
Vallahi iyi, iyiler yönetsin bu dünyayı.
Elbette öyle.
Gerçekten öyle ya. İyiliğe muhtacız, güzel söze muhtacız. Vallahi öyle hiç kavga gürültüsüz bir dünya istiyorum. Bu arada Mustafa'yı size gösteremiyorum arada.
Evet.
<laughs> Bizim kediyle mücadelesi şu an. Bu arada bizim programın kedisi ve hamile.
Ben kediyle ilgili e, çok güzel kediyle ilgili ta- korkusu varsa Mustafa Bey'in eğer ben o kedi problemini ondan yok etmek isterim doğrusu.
Ciddi mi? Vallahi korkusu olan var mı?
Gerçekten.
Neden korkuyorsun?
Kediden. Kız kediden korkulur mu demek işe yaramıyor.
Hayır, bakın uçak korkusu, tren korkusu, kedi korkusu, e, çocuğumu kaybedeceğim korkusu, parasızlık korkusu, başarılı olamama korkusu, kapasitemi ortaya koyamama korkusu, değersizlik, tik, takıntı. Yani o kadar çok şey var ki.
Allah Allah. Ben geçen gün bir söyleşideydim. Çok güzel bir topluluk vardı karşımda. Bir tane kadın karşıma geçmiş, bak böyle Mahmut yüzümü gör ama yakın gör. Ee, kaç yaşlarında? İşte elli beş falan yaşlarında. Devamlı böyle bir taraftan beni izliyor, bir taraftan gülüyor, bir taraftan böyle.
E işte bakın tik.
Şimdi bu kadın düşün, genç kızlığını düşün ve devamlı böyle.
Evet. <laughs> Evet işte aynen öyle.
Bayağı göz kırpıyordu yani bana. Bu da bir takıntı ve tik olmuş.
Bakın bilinçaltı dili öğrenilen bir dil. Ben eğitimlerimde bu dili veriyorum. Dilin nasıl öğrenildiğini gösteriyorum. Artık herkes gidiyor evinde eşine, dostuna, tik, takıntı ne kadar problem varsa hepsini yok ediyor. Yani öğrenilen bir şey.
Şimdi biliyorum çok kısa sürede bunu, bunu öğretebilmek çok zor ama hazır sizi bulmuşken böyle birkaç tüyo verin bize.
Evet.
Mesela komşuma bir türlü söyleyemiyorum.
Evet.
Kardeşim buraya çöpünü dökme ya da bu tarafa arabanı park etme ya da bir şey yani. Bir türlü söyleyemiyorum.
Şimdi bak, bakın bu aslında siz söylemeyeceksiniz bir şey.
Nasıl söyleyeceğim?
Siz sadece bunu biraz takıntı haline getirmişsiniz.
Hmm.
Siz öyle bir şey yapalım ki size isterse çöp değil çöp kamyonunu devirsin oraya, umurunuzda olmasın.
O iyiymiş.
Siz bunu umrunuzda yani taktığınız için kafanıza problem oluyor.
Ne yapacağız bana? Ya da benim gibi düşünen.
Bilinç, bilinç altında, bilinç altında bu kodu değiştireceğiz.
Bu arada benim öyle bir derdim yok, Allah korusun. Nasıl?
Hem de çok kısa sürede.
Nasıl?
Terapi yaparak, seans yaparak değiştireceğiz.
Peki benim kendi kendime yapabileceğim bir şey var mı? Hani bu sohbetten bana kalacak olanı almaya çalışıyorum da o yüzden. Hani her zaman sizi bulamam, o yüzden soruyorum.
Evet. <laughs> Yani burada bir soru soracaksınız. Ben sizi yönlendireceğim, bilinçaltınıza gireceğim ve bu sıkıntıyı yok edeceğim.
O soru ne?
Ama o soru şu, komşumun buraya çöp dökmesinin bana hediyesi nedir diyeceksiniz.
Böyle bir durumda. Hep hediye soracağız.
Evet, hediyesini sor. Veya bana bu...
Ama sinir olduğum bir şeyin hediyesi deyince de böyle kalıyorum ben.
Evet, hayır, bakın sinir olmak yok. Kimseyi yargılamadığımız zaman, kimseyi eleştirmediğimiz zaman inanın o gün mucize ötesi geçiyor günümüz. Yani hiçbir şekilde bizi etkilemiyor olaylar.
Hmm. Kabullenmekten mi bahsediyoruz?
Kabulleniyorsun, hayır, gönüllü oluyorsun her şeye. Yani çöp dökmüş olması, bir şey söylemiş olması, yani ne olabilir ki? Yani senin üzerinde olumsuz bir etki yaratmayacak bunlar.
Hmm.
Dökerse döksün. Yani onun dökmesi benim e, bana hediyesi nedir? Benim burada aslında görmem gereken nedir diyeceksiniz. Aslında çok fazla şey görüyorsunuz. Belki de bu soruyu bana yönlendirerek, bakın bunun hediyesi belki milyonlarca kişi için bu soru bir ümit olacak, bir düş olacak. Evet, ben yaşadığım, herkes diyecek ki benim yaşadığım bu korkunun bana hediyesi nedir diyecek. Bakın hediyeler arka arkaya gelecek ve bilinçaltı hediye vermeye odaklıdır. Yani
Valla bizi bambaşka bir yerden aldınız. Finalde <laughs> bize hani gıcık eden, kötülük etmeye çalışan insanlara bile hediye verme noktasına gelmeye.
evet,
O noktaya geldik mi zaten pek çok şey çözeceğiz. Hocam çok teşekkür ediyorum.
aynen öyle. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum efendim.
Teşekkür ederim.
Alkışlarla uğurluyorum. Bilinçaltı sembol dil uzmanı Murat Başaran.
Çok sağ ol.